Anne geldim ben. Ama hemen çıkmam lazım. Çünkü çok sıkıcı bir işim var.
Dur dur Mevkibe. Vallahi kalp krizi geçireceğim birazdan. Ay sonra.
Ya işte beni görmeniz lazım. Saatlerce dil döktüm İngilizce ya. Ya anlamıyor adam. Ondan sonra Fransızca, İtalyanca, İspanyolca nasıl yardırıyorum yok. Adam Türkmüş mü?
Mevkibe adam Türkmüş Türk. Ay bayılacağım. Ay vallahi bayılacağım. Ay vallahi bayılacağım. Mevkibe adam Türkmüş Türk.
Sanem hoş geldin. Ya ben biraz erken gelmişim de laflıyorduk öyle.
Hoş geldin kuzucuğum. İş yemeğine gidiyormuşsun. Seninle gurur duyuyorum, gurur. Karım çok merak. O değil de adam nereliymiş?
Ya vallahi o saatten sonra artık hiç sormadım. Biz adamla Türkçe de anlaşamadık.
Ben bir şey söyleyemeyeceğim.
Bundan ya bundan. Nasıl?
Elinize sağlık vallahi.
Yok bakkaldan.
Ha.
He.
Hadi ya.
Grazie. Kadehimi ikinizin şerefine kaldırmak istiyorum. Bu devirde sizinki gibi böyle tutkulu aşkları bulmak neredeyse imkansız. Sanem Hanım mı? Vino?
Yok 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 yok. Almasın o bozuyormuş.
Bozuyor. Ha.
Beni bu aralar bozan çok şey var.
Sevgilim keyfin yerinde mi? Yani memnunsun ortamdan.
Evet hayatım, her şey yolunda.
Harikulade, harikulade. Aman keyfin iyi olsun.
Ne zamandır soracağım bir türlü soramadım. Siz nerede tanıştınız?
Kayseri.
Paris'te. Kayseri'de.
Frans, Paris, Kayseri. İkisi yakın mı?
Kayseri, Türkiye.
Ha.
Burası.
Kayseri'de. Ha?
Aa evet. Doğru ben unuttum onu ya. Evet biz ilk Kayseri'de. Aynen. Hayatım anlatmak ister misin Kayseri'de nasıl tanıştık biz?
Sen de hiç yardımcı olmuyorsun ama hayatım.
Sen çok daha iyi anlatıyorsun da o yüzden.
Hı. Hemen anlatayım. <clears throat> Ben Kayseri'de bir lokantada mantı yiyordum.
Mantı.
Kayseri'de mantı. Beklenmedik bir şey.
Sonra Can Bey lokantadan çok havalı bir şekilde içeri girdi.
Aa, çok romantik devam bak dinle. Evet tatlım devam et.
Sonra mantı kalmamış.
Mantıcı da mantık almamış. Olacak şey değil.
İlginç.
Sonra işte Can lokantaya girdi. Ben çok açım, bir mantı yiyeceğim dedi. Restoran sahibi de mantı kalmadı dedi. Hayır dedi, ben o mantıyı yiyeceğim bu akşam burada dedi. İnattır, inadı inattır. Yani o mantıyı yemeden rahat uyuyamaz o gece. Mümkün değil. Sonra ben de bir baktım. Aç, sefil.
Sefile miserable.
Miserabile, bravo, bravo, miserabile.
Ben de tabağımdaki mantıyı onunla bölüştüm. Çünkü canım o benim.
Canım hani C büyük harfle, üstten virgül, apostrofo.
Can, canım.
Canım.
Can.
<laughs> Canim ya çok romantik.
Can ev.
Çok romantik. Paris nasıldı?
Onu sen anlatmak ister misin hayatım?
İsterim, isterim. Ben anlatmak isterim. Ben aslında Paris'e iş için gittim.
Çok işkolik.
İşkolik.
Hı hı.
Yani bir gün yürüyüşe çıktım bir gece. Çıkarım, genelde yürüyüşe çıkarım geceliğin. Yağmura yakalandım birden.
Yağmura.
İnanılmaz bir yağmur Paris'te.
Meşhurdur Paris'te yağmur. Sinemanın önünden geçiyorum o esnada.
Film izlemeye bayılır.
Çok sanatsever, sanat seviyor belli.
Tabii.
Girdim içeri, bilet sırasında beklerken önümdeki kıza doğru yaklaştım. Muhteşem bir koku geldi burnuma. Hayatımda aldığım en harika koku. Tabii yarı karanlık, arkası dönük, göremiyorum. Kıpırdayamıyorum heyecandan. Sonra hafifçe başını çevirdi. Bir baktım, Sanem. Ben tabii cesaretimi topladım. Hafifçe omzuna dokundum. Hatırladın mı beni dedim çünkü ilk Kayseri'de.
<laughs> Kayseri'de.
İşte o günden sonra onun kokusunun bağımlısı oldum gördüğünüz gibi.
Harika. Film sahnesi gibi.
Değil mi? Masal gibi. Can Bey, bunu paylaştığınız için çok teşekkür ederim gerçekten. O zaman içelim.
Kayseri'den Eyfel'e. <laughs> Bayılır sarımsaklı yoğurt yesin. Ay bir de mantıyı ekmekle yiyor.
Çok severim, bayılırım, banarım yani.
Sıyırıyor.
Belli ediyor zaten Can Bey.
Ben burada ineyim, mahalleye girmeyin hiç.
Burada. Tamam. Sanem.
İyi geceler Can Bey.